Arkadaşlar, bir oyuncuyla berabersek ona okuma provası yaptırmamız gerekiyor. O yüzden de metnimiz hazır. İzlemişsindir, görmüşsündür belki. Bir şarkı sözünü sana verdiğim direktif doğrultusunda seslendim. Yani söylemeyeceksin, okuyacaksın.
Ha, okuyacağım.
Okuma. Oku, yok, şarkı söylemek yok.
Okey.
Biz de, biz, biz paramız hiç yok, telif öde.
Tamam. Yok.
Şarkımız, bakalım anlayacak mısınız ne olduğunu? Çok neşeli, çok mutlu bir tonda bize bunu okur musun? <clears throat> Arkadaşlar, şarkının ne olduğunu siz bilmiyorsunuz. Şu an Selin öğrendi. Bunu çok mutlu bir şekilde bize seslendirecek.
Hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Öyle.
Madem ki istiyorsun öyleyse durma git. Beni düşünme, rahat ol, yalnız kalabilirim. E sen de bilirsin. Hiç böyle sonsuza kadar sürmez. Hatta her an yeniden sevebilirim. Olmaz, ben de biliyorum. Haklısın, hadi git. Ay korkma, seninle gerçekten dost olabilirim.
<laughs>
Ne bu? Ben bile unuttum şarkıyı. Bu neymiş?
Git, git, gitme. Dur ne olur. Biliyor musunuz?
Bu nasıldı bunun ki? Gerçeğini unuttum ben.
<laughs> Madem ki istiyorsun bana söyletme ne olur.
Diyorsun.
Öyleyse durma git, beni düşünme.
Öyleyse durma git.
<laughs> Ama sen öyle bir yaptın ki biz de artık Sezen Aksu arar birazdan ne yaptınız diye.
Rahat ol. Yalnız kalabilirim.
Mesela sinir krizi geçse, histeri krizi geçse, çok seksi olduğunu zannetse nasıl yapar?
Oldu mı? Madem ki istiyorsun öyleyse durma git yani. Beni düşünme, rahat ol. Ben yalnız kalabilirim. Yani sen de bilirsin. Hiçbir acı sonsuza kadar sürmez. Hatta <laughs> her an yeniden sevebilirim. Olmazdı. Ben de biliyorum. Haklısın. Hadi git. Korkma. Seninle gerçekten dost olabilirim.
Wow, çok iyi değil miydi?
En inandırıcısı bu oldu galiba. Niye acaba?
Ya tabii hiç çalışmadan, normalden bunu önceden yollasak, kızımıza çalıştırsak ama bu, bu da sürpriz bir hikaye oldu. Ama